Merhaba araştıran insanlar. Kült TV'nin yeni bir videosu ile karşınızdayız. Bu videoda size birkaç ilginç internet sitesini tanıtacağız. İlluminati, nanoteknoloji, tuhaf deneyler, uyuşturucular ve piramitler hakkında bilgi ve içeriklerin yer aldığı bu internet sitesinde nodes adı verilen yüzlerce kategori yer almaktadır. İşin ilginç yanı ise sadece bir kişinin hazırlaması imkansız olan sayısız içerik, içinden çıkılamayan sanal bir bilgi labirenti haline gelmiştir. Ayrıca sayfanın bazı yerlerinde bulunan gizli linklerde anlık olarak koordinatlar verilmektedir. Bu koordinatlardan bir tanesini yakalamayı başaran bir kullanıcı, koordinatın 51. bölge yakınlarında terk edilmiş bir maden olduğunu açıklamış ve bu açıklamanın hemen ardından madene giriş Amerikan İstihbarat Teşkilatı'nca yasaklanmış. Bir süre sonra da havaya uçurularak imha edilmiştir. Madenin içerisinde ne olduğu hakkında halen birçok komplo teorisi üretilmektedir. Birçok kişi tarafından takip edilen bu garip içeriklerin sırrı çözülmeye çalışılıyor. Atom Jack adlı bir kullanıcı tarafından oluşturulan bu sitenin sloganı ise bağlantı noktaları sürekli değişiyor. Bir oyun benzeri bu site bir akıl hastanesinde yapılacak geziyi konu alıyor. Gerçek fotoğraflar ve sesler kullanılan bu ürkütücü gezi yaşanmış hikayelere dayanıyor. Akıl hastanesinde gezintiye çıkıyor, doğru yerlere tıklıyor ve yaşanmış olayların içinde ürkütücü bir maceraya atılıyorsunuz. Tabii ki olayın ilerleyişinde sonuç ve gidilmekte olan yeri sizin seçimleriniz belirliyor. Bir söylentiye göre 270 ayrı sonuca dayanan binlerce küçük olay sarmalı var. Ayrıca sayfa yüzünden birçok kişinin akıl sağlığının bozulduğu, bazı kişilerin ise intihar ettiği bilinmekte. Açılışta güzel bir çizgi filmi andırsa da sonradan sizi içerisine sürükleyen farklı görüntü dizgileriyle anlamsız görünmelerine rağmen oldukça ürkütücü. Işıkları kapatıp webcam ve mikrofonunuzu aktif hale getirerek ürkütücü bir deneyim yaşamak isterseniz bu siteyi ziyaret edebilirsiniz.
Satanizm hakkında en geniş bilgileri içeren web sitesidir. Site kurucusu satanizmi bir din olarak kabul etmiş ve mensubu olunması için yapılması gerekenleri, ritüelleri, sembolleri, ölümden sonraki hayatı ayrıntılı bir şekilde anlatmış. Sitenin dünya çapında binlerce takipçisi bulunmaktadır. Ayrıca eğer topluluğa kabul edilirseniz, kendi aralarında geliştirdikleri özel sembol ve sayı dizgilerinden oluşturdukları bir dili de öğretiyorlar ve aralarındaki mesajlaşmaları bu dil ile yapıyorlar. Bu adamı daha önce gördünüz mü? Bu sitede robot resmi benzeri bir adamın siması yer almaktadır. İşin ilginç yanı ise siteyi ziyaret eden dünyanın her tarafından alakasız yüzlerce insan bu resimdeki adamı daha önce gördüklerini söylemektedir. Bazılarına göre bu sitenin verdiği sübliminal mesajlardan kaynaklanan bir etkileşim olsa da henüz sitenin açığa çıkartılabilmiş bir sübliminal mesajı bulunmamaktadır. Siz de bu adamı gördünüz mü? Bir düşünün. Bu sayfada 1980 tarihinde Jüpiter ile iletişime geçildiği bilgisi verilmektedir. Ve Jüpiter'dekiler ile yapılan bu konuşmaların tam içeriğinin şifreli bir metinle sayfada verildiği düşünülmektedir. Sitede bulunan yazılarda paragraflar genellikle üçgen formundadır. Sayılar, renkler ve tuhaf grafiklerle bir şeyler anlatılmaya çalışılmış. Bozuk bir İngilizce kullanıldığı için bazı kişiler tarafından dünya dışı varlıklardan gelen mesajlar olduğu iddia edilmiştir. Ayrıca İncil ağırlıklı birçok kutsal kitaptan paraflar ve bir formül ile kriptonlanmış sayı dizileri mevcuttur. Bazı bölümlerinde ise Dante Alighieri'ye atıflarda bulunmuştur. Ünlü yazarın Cehennem adlı kitabında bahsettiği kısımlar resmedilmeye çalışılmıştır. Sayfa birçok esrarengiz olaydan bahsetmektedir. Kimyasallar, hayaletler, psikopat katiller, sapıklar, ölüm fotoğrafları, işkence görüntüleri gibi rahatsız edici içeriklerle beraber aynı zamanda arkeolojik kazılar, bilim ve dinler hakkında daha önce görülmemiş bilgiler içeren bir sitedir. Uzaylılara, şeytanlara, hayaletlere ait olduğu iddia edilen son derece çarpıcı diyalektifler vardır. Sayfanın dili İngilizcedir. Walt Disney'in karanlık yüzü ile ilgili çok çarpıcı iddiaları olması yanı sıra nasıl ve nereden ne kadara insan eti temin edebileceğiniz ve insan etini en lezzetli şekilde yemek için birbirinden ilginç tarifler de verilmektedir.
Ayrıca bir ölüm saati hesaplayıcı ve katil misiniz, psikopat mısınız, birini öldürebilir misiniz tarzında birçok konuda testler de göze çarpmaktadır. Sayfanın yayıncısı belli değildir. İsmini Kate olarak tanıtmakta olsa da cinsiyetinin ne erkek ne de kadın olduğu söylenmektedir. İletişim için sadece sayfanın ziyaretçi defteri kısmını kullanmaktadır. Adına bakıp aldanmayın. Çünkü içeriği çok farklı, anlamsız videolardan oluşuyor. Dr. Richard Van Buren adıyla yayın yapan kişi, Normalcy Project adıyla ürpertici, absürt videolar yayınlıyor. Söylentilere göre sitede mesajların arasına gizlenmiş linklerde aşırı derecede rahatsız edici videolar bulunuyor. Bu videolardan birisinde yüzünün yarısı yanmış bir kız çocuğu siyah beyaz ekrana anlamsız ve boş gözlerle bakarken, bir başka videoda yüzü maskeli, vücudu çıplak bir adam boş bir salonda eski tahta bir sandalyeye oturuyor ve canlı canlı bir yavru kediyi yemeye başlıyor. Randy Prozac isimli bir kişi tarafından hazırlanmış bu siteyi ilk açtığınızda ekranda Nothing yazan, televizyon izleyen bir çift göreceksiniz. Ancak üst kısımda 5 resim yer alıyor ve bu resimlerin her biri sizi rahatsız edici ve ürpertici sayfalara yönlendiriyor. Dahası ekranın sağ alt kısmında bulunan Ultra Materyal linkine tıkladığınız zaman oldukça rahatsız edici, satanist, sembol ve subliminaller içeren videolar yer almaktadır. Sitenin yaratıcısı bu videoların insanların akıl sağlığını bozmak amacıyla hazırlandığını söylemektedir. Kült TV YouTube kanalının blog sayfasıdır. Kanalın ve blogun kapak fotoğrafındaki gölge kişiler, araştıran insanlar topluluğunu yani sizleri sembolize etmektedir. İşte bu fotoğrafa özel bir algoritma ile şifrelenmiş Latince bir kelime vardır. Bu algoritmanın çözümü için 3 ayrı ipucunu kantolar halinde Kült TV blog sayfasında sunduk. Acaba bulabilecek misiniz? Videomuz umarım sizlere araştırmalarınızda yardımcı olmuştur. Bir başka videoda daha görüşene kadar hoşçakalın araştıran insanlar.